Evet, hayat beklentinin ve beklenmeyen olayların sonucuyla beraber karmaşık bir düzendeyken bu haberi hiç beklemiyordum. 2018 yılından beri milyonlarca oyuncu olarak bekliyoruz, teoriler üretiyoruz. Minecraft'ın hatalarını görüp kendisi çözüm üretip oyunculara daha iyi bir hizmet sunabilecek bir oyun varsa bu oyundur diyoruz. 2018 yılında duyurulduktan 2 yıl sonrasında Riot tarafından satın alınıyor. 2021'de çıkacak deniliyor. Hayır, çıkmıyor. 2023'te çıkacak deniliyor. Çıkmıyor. 2025'te Haziran'da oyun testlerine başlanacak deniyor ama bu sefer de Haziran geliyor. Hytale iptal ediliyor. Evet, Hytale iptal edildi. Resmi bir açıklama geldi. Hytale artık geliştirme sürecinde değil. Yıllardır merakla beklediğimiz yeni bir oyun motoruna geçip oyunu sıfırdan yazdıklarını görüp de heyecanlanıp ışıklarına bakıp da oyun mekaniklerini inceleyip bak bu Minecraft'tan belki daha güzel olabilir. En azından Minecraft'ın o sadeliğine kavuşamasa bile böyle 5-6 ay oynayabileceğimiz bir oyun olur diye düşünüyorduk. Çünkü Minecraft en başında alfa ile çıktı. Çok erken erişimde. Doğru düzgün bir açlık barı yoktu. Oyunda koşamıyordunuz. Yemek yeme animasyonu yoktu. Midenize ışınlanıyordu gibi faktörler yavaş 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 üzerine konulup şu an bildiğimiz Minecraft oldu. O zaman optimizasyonu Java'dan dolayı berbat haldeydi. Sonradan düzeltmeye başladılar ama hani günümüzde böyle bir Minecraft çıksa sarmazdı. Oyunun sadece tek olması, tekel olabilmesi o kasmalara, bilgisayar sorunlarına göz yummamız anlamına geliyordu. Hytale da zaten bunu düzgün bir şekilde yapıyordu. O gösterdikleri demolarda oyunun ne kadar iyi çalıştığını, optimize edildiğini söylüyorlardı. Minecraft gibi yayınlayın. Alfa'da çıkarın, yavaş yavaş üzerine eklemeler yapın. Biz de sizlere geri dönüşler sağlayalım ve oyun birazcık daha iyi olsun. Roma bir günde kurulmadı. Hani kaç yıllık bir oyun en çok satan oyunla yarışmak istiyorsan zaten hani mükemmelliyetçiliğini kenara bırakıp oyunu erken erişimde sat. Biz alalım, destekleyelim. Kötü olmuş diyelim, oyunu bırakalım 2 ay sonra. Sonra siz bir güncelleme getirin, tekrar oynayalım. Minecraft da bu dönemlerden geçti. Kaç tane kişi bıraktı? 2013-2014'te oynuyordum. 2015'te belki hiç girmedim. 16'da girmedim, 17'de girmedim. Böyle 4-5 senelik bir boşluk oldu. Ve birden tekrardan oynamaya başladık. Deliler gibi oynamaya başladık ve bir daha bırakamadım. Bu bir süreç. Bu birden olabilen bir şey değil. Mükemmelliyetçiliğinizi bırakın, oyunu yayınlayın lan. Valla o kadar bekledik. Yani kötü de olsa oynayalım, hani para da kazanın lan. Gidelim satın alalım yani. Çıkarın, kötü de olsa hani emeğinize değsin lan. Kafa yok valla. <laughs> Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Ama gelin CEO'nun yazdığı metni okuyalım. Hytale hakkında zor bir güncelleme. Herkese merhaba. Bugün Hypixel Studios ekibiyle son derece zor bir haberi paylaştım. Hytale'ın geliştirilmesini sonlandırıyoruz ve önümüzdeki birkaç ay içinde Hypixel Studios'u aşamalı olarak kapatma sürecine giriyoruz. Bu ne bizim ne Hypixel'de ne de Riot'ta istediğimiz bir sonuçtu. Ancak yıllar süren çabalara, uyum sağlamaya ve her olasılığı zorlamamıza rağmen Hytale'ı verdiği sözleri yerine geçirecek bir şekilde hayata geçiremeyeceğimiz netlik kazandı. Oyun geliştirmek inanılmaz derecede zordur. Özellikle de yaratıcı ve tutkulu bir Topluluğa hitap eden özgün bir şey inşa etmeye çalışıyorsanız. Zamanla vizyonumuz evrildikçe ve tür gelişmeye devam ettikçe beklenti çıtası da yükseldi. Teknik hedeflerimiz daha karmaşık hale geldi ve oyunun motorunu baştan yapmamıza rağmen Hytale hala olması gereken noktaya ulaşamamıştı. Oyunu hedeflediğimiz noktaya getirebilmek için çok daha fazla zamana ihtiyacımız olduğu ortaya çıktı. Kapsamı daraltmayı, takvimleri yeniden düzeltmeyi ve yeni yollar denemeyi düşündük. Ancak bu seçeneklerin her biri Hytale'ı özel kılan şeylerden ödün vermemizi gerektiriyordu. Bu yapmak istediğimiz oyun olamazdı ve sizin hak ettiğiniz oyun da olamazdı. Ve karar çok acı verici. Hala Hytale'a inanıyoruz, ekibe inanıyoruz ve geçmişte ya da şimdi projeye emeğini veren herkese sonsuz minnettarız. Hayalini kurduğumuz dünya, aldığımız riskler ve bu projeye koyduğumuz yürek için gururluyuz. Bunlar asla elimizden alınamaz ve açıkça belirtmek isteriz, bu durum Minecraft üzerindeki Hypixel sunucusunu etkilemiyor. Sunucu Hypixel Studios'tan ayrı olarak çalışıyor ve normal şekilde devam edecek. Riot'a da derin bir minnettarlık duyuyoruz. Sadece bize verdikleri yıllarca süren destek için değil, aynı zamanda bu geçiş sürecinde ekibimize gösterdikleri özen için de. Hytale'ı yaşatabilecek yatırımcılar ya da alıcılar bulma şansını bize tanıdılar. Ve şimdi kapanma sürecine girerken ekip üyelerimizin sonraki adımlarını atmalarına yardımcı olmak için cömert kıdem tazminatları ve kaynaklarla destek sağlıyorlar. Bu sadece düşünceli bir davranış değil, insanca bir yaklaşım. Ve bu çalışmanın arkasındaki insanlara gerçekten değer verdiği gösteriliyor. Topluluğumuza teşekkür ederiz. Hytale'a olan inancınız iyi günde kötü günde bizi ayakta tuttu. Enerjiniz, yaratıcılığınız ve desteğiniz hayatımızın en iyi işlerini yapmamıza ilham verdi. Bu oyunu dünyaya biz getiremeyecek olsak da Hytale'ın temsil ettiği şey ve bütün türün muazzam potansiyeline hala inanıyoruz. Bu sayfa kapanıyor olabilir ama Hytale'ın ruhu ve onun taşıdığı umut bizlerle kalacak. Ortaya koyduğumuz şeyle gurur duyuyoruz ve bu süreçten aldığımız dersleri gelecekteki işlerimize taşıyacağız. Sevgi ve derin minnetle Noxy, Hypixel Studios kurucu ortağı. İşin ilginç kısmı Hytale üzerinde çalışan geliştiriciler bile birden haberi öğrenmişler. Sosyal medyada görmüşler ve demişler ki ne? İptal mi edildi lan? Çalıştığınız proje iptal ediliyor ve kimse size söylemiyor. Birden hadi iptal ettik, iptal edelim oluyor. Gerçekten kötü bir süreç. Bu da şu soruyu akla getiriyor. Hytale başından beri var mıydı? 2018'de duyurulduğunda evet bir şeyler yapılmıştı. Bu şekilde insanları büyük bir beklentiye sokacaklarını bilmiyorlardı ve beklentiye girince insanlar onların da eli kolu mu bağlandı? Bazı kişiler de şöyle düşünüyor. Hypixel Minecraft sunucusu, yüz binlerce kişi oyunda oynuyor zaten. Minecraft'ın en büyük sunucusu. Ama Hytale gibi bir oyun çıkaracaklarını söylerlerse sunucunun namı daha da yayılacak ve böylelikle Hypixel daha fazla kazanacak. O yüzden başından beri oyun aslında yok gibi bir şeydi diyenler de var. Ben buna pek katılmıyorum. Bu arada dedikleri doğru. Oyun geliştirmek gerçekten bir hayli zor. Ben üniversitede ilk oyun yapmaya çalıştığım zamanlarda, öğrenmeye çalıştığım zamanlarda her türlü fonksiyonun önceden atanmasını bilmememe rağmen, daha yeni öğrenmeme rağmen hey dostum bunu bilmiyor musun, gerizekalı mısın gibi yaklaşan bir tane çocuk vardı benim adaşımdı hatta ve çocuğun fikirleri çok farklıydı.
Şunu da şöyle yapacağız, böyle yapacağız, şöyle olacak, böyle olacak yani. Çocuğa şey dememiz gerekiyordu. Dostum bak sakin ol. Oyun yapmak kolay değil. Öyle düşündüğün her şeyi tak diye oyuna aktaramazsın yani. Bunun için kaç tane modellemeler, cartçurt bir şeyler var. Ama adam bildiği bir bilgiyi sen bilmiyorsan seni aşağılamaktan geri durmuyordu yani. O çocuğa bakaraktan hani genel olarak insanların da oyun geliştirme hakkında ne kadar az bilgi bildiğini öğrendim. Hani bunu neden böyle yapmamışlardan ziyade ufacık bir bug'ı düzeltmek bile çok uzun sürebiliyor. Kendi Minecraft korku modumu <laughs> kodlamaya çalışıyorum ama yani Minecraft'ın yazılım diliyle alakalı bazı sıkıntılar oluyor ve o zaman bile küçücük bir ses çalma olayını bile yazabilmek bazen deli ediyor. Tabelanın ön yüzü ve arka yüzünü ayrı bir şekilde yazmışlar ve onu bulup da oyuna hata vermeden onu yazdırabilmek bile böyle 20 dakikanızı 10 dakikanızı alabiliyor. Çok basit bir şey aslında. Tak diye çalışması gereken bir şey. Ama süreçler böyle. Hani bu süreci hemen hemen bilen biri bile bir yılda oyunu çıkarırım diyor, 3 yılda çıkarıyor. Çok doğal, normal olaylar yani. Neyse, videoyu izlediğiniz için çok çok ama çok teşekkür ederim. Videoya yorum atıp beğenip destek olabilirsiniz algoritma için. Ayrıca kendi korku modumu büyük ihtimal yarın yayınlıyorum. Videoyu da yayınlayacağım. Kısa bir kesit göstereyim size. Hadi ben kaçtım.